Gün ortasında bugün sizlere yeni nesil bir madenciliği tanıtacağız değerli izleyenler, ama bildiğimiz o klasik madencilik gibi böyle hababam debabam yerin altından böyle madenlerin çıkartılması yerine, ki bu aynı zamanda bir iş gücü, enerji, maliyet, çevre de anlamına geliyor. Zaten çıkartılmış olan madenlerin yeniden sektörlere kazandırılması üzerine yapılan bir yeni nesil madenciliği anlatacağız. Daha fazlasını Exitcom CEO'su Murat Ilgar anlatsın. Ben böyle bir küçük bir girizgah yapmış olayım. Siz şu pil geri dönüşüm konusunu bizi daha fazla detaylandırın Murat Bey. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İsmim Murat İlgar, Exitcom Recycling Türkiye ve Almanya Genel Müdürüyüm. Türkiye'de ve Almanya'da atık pillerin ve elektronik atıkların geri dönüşümüyle uğraşıyoruz. Aslında sizin dediğiniz gibi biz şehir madenciliğiyle uğraşıyoruz. Dünyadaki yeni adı bu. Özellikle ben pillerden bahsetmek istiyorum. Çünkü şu anda Avrupa Birliği Kritik Ham Madde Yasası diye bir yasa çıkarıyor.
Tabii.
Bir elektrikli aracın %40 maliyeti pildir. Ve bu pilin içerisinde kobalt, nikel, mangan ve lityum vardır. İşte lityum nereden çıkar? Avustralya'dan. İşte kobalt işte Kongo'dan. İşte nikel farklı farklı ülkelerden ve bunların üçü bir araya gelir ve siz pilin ana ham maddelerini oluşturursunuz.
Hı hı.
Peki bunlar olmadığı zaman ne olur? Siz pili yapamazsınız. Pili yapamadığınız zaman ne olur? Arabayı yapamazsınız. Yine bunun dışında yine elektronik atıklarda neodyum vardır bu hard disklerde. Bu neodyumda bunlar nadir toprak elementlerinin sınıfına girerler. Bunların da %98'i Çin'in elindedir. Ve bu ham madde olmadığı zaman siz elektrikli aracın motorunu yapamazsınız. Bu ham madde olmadığı zaman siz rüzgar gülünün motorunu yapamazsınız. Tabii konu bu bağlamda çok ciddi önemli. Onun için biz şunu söylüyoruz, her atık çöp değildir. Ve şu anda dünya bu ham maddeleri geri dönüştürmek için ciddi yatırımlar yapmaktadır. Özellikle bu elektrikli araçların hayatımıza girmesinden sonra bu konu özellikle Avrupa Birliği'nde ve Amerika'da ciddi bir kaynak olarak gözükmektedir. Mesela şu anda şöyle söyleyeyim, pillerle alakalı şu anda Türkiye'de bir Aspilsan'ımız var, 21 gigawatt. Bir de işte TOGG'un yapacağı bir yatırım işte 20 gigawatt. Şu anda sırf Almanya'da, Avrupa'da 2000 gigawatt, bakın 2000 gigawattlık bir pil yatırımı söz konusudur. Tabii bunların ham maddesine de dünya sahip olmak istemektedirler. Çünkü geleceğin petrolü kobalttır, nikeldir, lityumdur. Ve siz de bunları en kolay nerede kazanırsınız? Geri dönüşümden kazanırsınız. Şöyle ki şöyle basit bir örnek vereyim. Siz bugün topraktan %100 enerjiyle bir bakırı kazanıyorsanız geri dönüşümden bunu %1, %15'le kazanırsınız. Veya topraktan işte siyanürle şunla bununla kazandığınız altın 1 tonda 1 gramsa bugün bir elektronik kartta 1 tonda 50 gramla 500 gram arası altın, bunun 4 misli gümüş ve yine içerisinde işte nedir? Farklı bakırdır, farklı elemanlı metaller vardır.
Evet.
Yani konu maalesef
Peki, özeti bu. Murat Ilgar, zaten şimdi sizi dinledikçe insan hayal ediyor. Çünkü devasa bir otomotiv sektörü değil mi?
evet.
Böyle kocaman bir sektör değişip dönüşecek önümüzdeki 10-15 yıl içerisinde en geç.
Çok. Evet.
Geleneksel konvansiyonel yapı yerine elektrikli olanlara bırakacak. Var gücümüzle batarya üretiyoruz dediğiniz gibi.
Evet. Evet.
Hani baktığınız zaman buna yani ne kaynak yeter ne de maden yeter.
Ya şöyle söyleyeyim, çok doğru söylediniz. 2028 yılında mevcut elektrikli araçlar için lityum kaynağı yeterli değil. İşte bundan dolayı Avrupa Birliği batarya pasaportu diye bir şey çıkarttı. Bu ham maddenin doğuşundan son noktasına kadar takip altına almak istiyor. Özellikle o Paris Anlaşması'ndan sonra, bu yeşil mütabakattan sonra artık geri dönüşüm çok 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 daha arttı. Sırf elektronikte değil, bu tekstilden tutun da birçok ürün üretiminde geri dönüşüm ana kaynak oldu. Hatta 2030 yılında mevcut pillerin üretiminde, endüstriyel pillerin üretiminde %6 ile %12 geri dönüşümlü malzeme.
Hı hı.
2035'te de bunlar %25'lere kadar çıkacak.
Evet, siz her tür pili dönüştürüyorsunuz anladığım kadarıyla değil mi Murat Bey? Biraz Exitcom'u anlatır mısınız bize? Nasıl kuruldunuz? Tesis nerede dediniz? Az önce biraz sesiniz kaçtı. Bir bilgi alayım.
Evet, ben Almanya'dan geliyorum. Almanya Hannover'de ve Kocaeli Kartepe'deyiz. Ve Türkiye'nin ilk elektronik atık tesisi TÜBİTAK destekli. Türkiye'nin ilk lamba, floresan lambalar ki floresan lambaların da içerisinde hem civa vardır hem de tozunda nadir toprak elementleri vardır.
Tabii.
Yine Türkiye'nin ilk toner, kartuş toner tesisi yine Kalkınma Ajansı destekli. Ve Türkiye'nin ilk pil tesisi, alkali pil yani kumanda pil dediğimiz piller ve yine Türkiye'nin ilk elektrikli araç pil geri dönüşüm tesisinde şu anda biz kurduk ve şu anda 3 tane Avrupa Birliği projemiz var. Dünyanın birçok yerinde de çalışıyoruz. Hedefimiz, tabii Avrupa'da bu işler daha çok şu anda kapsamlı. Devlet desteği daha çok.
Yerli misiniz? Yerli misiniz Murat Bey? Yani bura Türk sermayesi mi yoksa Almanya deyince hani karışık.
Ya şöyle söyleyeyim, ben Avrupa Birliği vatandaşı bir Türk'üm.
Hı hı.
Avrupa Birliği vatandaşı bir Türk'üm. Nereden baktığınıza bağlı ama bir Türk'üm yani ve firma sahibiyim. Aynı zamanda da firmanın genel müdürüyüm.
Peki. Ya bu geri dönüşüm işinin gideceği çok yol var herhalde Murat Bey. Çok insan ilgileniyor. Biraz girişimcilere, yatırımcılara da buradan sizin çok küçük rehberliğinizi alalım. Kaç yıllık bir firmasınız? Siz dolayısıyla ilk girenlerden birisiniz o zaman herhalde bu.
İlkiz. İlkiz.
İlksiniz.
Birçok İlkiz 20 senelik bir firmayız. Şöyle söyleyeyim. Ya şöyle bir mantık. Ben üniversitelere bazen konferanslara gidiyorum. Şunu söylüyorum. Arkadaşlar kafanızı kaldırın. Etrafınızda gördüğünüz her şey, ağacı işte masanızdan tutun da duvarınızdan tutun da üstünüzdeki elbiseye kadar geri dönüştürülecektir. Ve dünyadaki kaynaklar sınırsız değildir. Buradan yola çıkın. Biz Avrupa'da da bunun nasıl, daha sonra geri dönüşüm bir ekonomi. Yani geri dönüşüm Almanya'da mesela otobanda giderken her 10 kamyondan bir tanesi geri dönüşüm kamyonudur.
Tabii.
Yani ve bununla alakalı ciddi sistemler vardır.
Hı hı.
Ve sırf bu da değil, mesela veri imha bilgi güvenliği konusu da ayrı bir konudur. Türkiye'de bu sektörün daha da gelişeceğini düşünüyorum.
Daha doğrusu dünya bu sektörü geliştirmek zorunda. Yoksa evet mecbur.
Zorunda tabii. Yani kurallar da geliyor değil mi? 2030 ve sonrası. Kaynağa nerelerden ulaşıyorsunuz Murat Bey? Mesela sizin böyle toplayıcılarınız mı var, şirketlerle ne yapıyorsunuz? Nasıl bir sistem kurdunuz orada ham maddeye ulaşmak için?
Biz Türkiye'deki birçok uluslararası firmayla biz çalışıyoruz. Hem veri imha birçok bankayla çalışıyoruz. Türkiye'deki birçok elektronik atık market, elektronik market zincirleri, yani isim vermeyeyim. Bunların hemen hemen hepsinde biz çalışıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda da efendim tabii ya ücret verdiğimiz var, ücret aldığımız var, hizmet karşılığı.
Alıcısınız yani değil mi? Alıcısınız, alıyorsunuz, satın alıyorsunuz.
Yani şöyle söyleyeyim, mesela sizin diyelim ki bir bilginiz imha olacak. Bununla alakalı bizim uluslararası standartlarda değerli yüz binlerce euro olan özel makinelerimiz var. Çünkü bu kişisel verileri koruma kanununa göre bu verilerin bir daha geri dönüştürülemeyecek şekilde imha olması lazım.
Hmm.
Veya bazı ürünler var, mesela floresan lambadır, işte tonerdir.
Hmm.
Bunların imhasının bir maliyeti var. Bazı durumlarda para veriyoruz, bazı durumlarda para alıyoruz. Türkiye'deki birçok belediyeyle çalışıyoruz. İşte Kocaeli'dir, Ataşehir'dir, Sarıyer'dir, işte İzmir'deki belediyelerle.
Hı hı.
Bu belediyelere sistemler kuruyoruz ve Türkiye'deki bütün pillerin toplamasını yapıyoruz ve Türkiye'de birçok elektrikli araç üreten firmanın da pillerinin geri dönüşünü yapıyoruz.
Tabii. Bu pil geri dönüştürerek çevreye bir katkı sağlıyorsunuz ama mutlaka sizin prosesin de bir atık tarafı var. Onu nasıl yönetiyorsunuz Murat Bey?
Şimdi şöyle söyleyeyim, illaki her geri dönüşümde bir atık çıkıyordur. Biz zaten her zaman şunu söylüyoruz, uygun prosesler olduğu sürece geri dönüştürülemeyecek atık yoktur. Bizden çıkan atıklar eğer ki tehlikeli atıksa bunun bertarafı için bunun belli tehlikeli firmalar var. İşte en yakınımızda işte Türkiye'nin en büyük tesislerinden bir tanesi Kocaeli var. Ondan sonra işte eğer kimyasalsa başka firmalar var. Atığı minimize etmeye çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar atık çıkartmamaya çalışıyoruz. Onun için de özel sistemlerimiz var. Filtrelerimiz var. Buradan çıkan atıklar da kesinlikle ve kesinlikle bu tür firmalara veriyoruz. Zaten bunu da bakanlığımıza ve çalıştığımız firmalara beyan ediyoruz.
Murat Ilgar, son soru. Geri dönüşüm tesisi kurma noktasında hükümetin verdiği böyle kuvvetli teşvikler var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, beşinci bazı destekler var. Devlet destek vermiyor diyemem ama şöyle diyebilirim. Avrupa'da ki şu anda konu o kadar önem kazandı ki bu dönem çok ciddi destekler var. Yani şu anda çıldırmış gibi destek oluyorlar. Çünkü özellikle bu Rusya Savaşı'ndan sonra ve bu pandemide tedarik zinciri koptuktan sonra Avrupa Birliği hiçbir ham maddesini yurt dışına göndermek istemiyor ve çok yani muazzam destekler veriyorlar.
Tabii.
Türkiye'de de desteklerin bir tık daha yukarı çıkması lazım.
Hı, peki. Çok teşekkür ediyorum Exitcom CEO'su Murat Ilgar size.
Ben teşekkür ediyorum.
Hızlı bir geri dönüşüm, özellikle pil, batarya geri dönüşümü üzerine biraz vizyon kazandırmaya, bilgi aktarmaya çalıştık.
Saygılar.
Burada noktalıyoruz gün ortasını. Yarın saatler 12'yi gösterdiğinde yeniden buluşuncaya dek ben Ahu Orakçıoğlu. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.